Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayındayız. Peki nereden canlı yayındayım? Telefonuma şöyle göstereceğim şimdi sizlere de. Şöyle
Selam.
göstereyim.
Selamünaleyküm.
Şimdi canlı yayındayım.
Oha.
Bir şey söyleyeyim. Kırılmadı telefon. Düşürdüm. Aa.
Derya benimki geldi.
Bakayım.
Benim kuzenim geldi. Benim kuzenim.
Oo, hoş geldin Derya.
May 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 may.
Katlana yok. Kimler var? Ha, şey.
Şu an 3 kişi var. Ben, Derya ablam ve Lil Toxic. Lil Toxic. Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Sizi şöyle alıyoruz arkadaşlar.
Şu an
Sizi şöyle alıyoruz.
Sleepy. Benim favori karakterim tabii ki Sleepy oluyordu. Bir de Korsan.
Şöyle. Ya bir şey söyleyeceğim.
Öf, bir yerimi çizdi ya, çok kötü ağrıyor.
Ha. Türkçe'ye geç. Burada şey yok.
Şeye geçemiyorum çünkü yüzümü gizlemek zorundayım.
Allah.
Maalesef o kadar da yüzümü şey yapamam. Orada ne yaptığını görebiliyorum.
Sen videodan sakın çıkma. Tamam mı?
Kardeşim telefonu öyle koymuşsun, görebiliyorum.
Videodan çıkma, çok güzel bir şey yapacağım şimdi.
Yüzümü gösterecek miyim bilmiyorum. Belki 1000 ya da 1436'da gösterebilirim yüzümü.
1436 mı? Sen ne bekliyorsun lan benden?
O nasıl karakter lan?
İlker.
Benim favori karakterim Ormanlı Çocuk diye bir karakter mi var lan? Yani bak öyle bir karakterler vardı. Sarı tavşan, yeşil ayı, Creepy, pembe ayı, ne bileyim korsan.
Aa, kalpler geliyor.
6 yaşından beri.
Geliyordu. Ne?
Şey mi? Neydi? Ne mi?
Ne oluyor?
Leyla değil mi ne?
Evet.
Mavi renkte boynuzu var. Geyik oluyor kanka. Geyik.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Kaldım burada.
Hem de sana kötü bir haberim var. Hem de Özlem sana kötü bir haberim var.
Hı?
Birazdan annem şey için telefonu da alacak. Yani gitmem lazım. Ama annem çağırırsa şu an gidemiyorum.
Ha. Hoppa. Timo. Ben de başkasını alacağım canlı yayına. Bakalım kimler gelecek. Aa, çok üzüldüm şu an.
Bir çay. Ya kardeşim normalde ben
Bir kişi kalmış. İnanamıyorum. Neden böyle oldu?
Özlem ben bay olayım. Bye.
Tek başıma kaldım. Tek başıma kaldım yalnız şu an. Birilerini çağırmış canlı yayın. Aa başım. Aa. Canlı yayında 0 kişi kaldık şu an. Canlı yayında 0 kişi kalan ben. Durun. Aa, bir kişi geldi. Kim geldi? Dur çıkma, sakın çıkma, tamam mı? Kim? Merhaba Gamze. Sana da gösteriyorum. YouTube'dan video çekiyorum. Evet, gelmek isteyenler şu an canlı yayına istek yollayarak gelebilir. Bir kişi kaldı. Ne diyeyim? Hoş geldin. Merhaba. YouTube için video çekiyorum. Ve canlı yayın başlatmak istedim. Bugün de konumuz canlı yayın olsun dedim. Şöyle göstereyim. Şöyle video işte. Durun bir saniye, şey yapacağım şurada. Nerede o metot? O metot yok. Aa, metodum yok. Allah, bulamıyorum. Burada mı? Nereye koydum? Neyse, önemli değil. Neyse, bulurum.
YouTube için video çekiyorum. Şöyle göstereyim. Burada bir kişi kaldı olarak gözüküyor. Aa, kalp yağıyor. 618 Gamze 618. YouTube'da 41 abone olmuşum. Boş kaldım. Gamze bir şey soracağım sana. Gamze. Aynen. Bir sen varsın. Canlı yayına girmek ister misin? Video da boş kaldı, canlı yayın da. Ama ben o metodu bulacağım ve şu gitarı sizlere çalacağım. Nerede o metot? Allah. Nereye koydum ya? Yok. Neyse arkadaşlar, sizler için de videoyu kendi Instagram hesabımda paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. 40 kere söyledim Instagram hesabımı. Bir daha söylüyorum. O zaman 10 direkt şey yapabilirsiniz. Instagram profilimde Lila Almari var. Instagram fotoğrafım Almari ile Tuvi Young'un şeyi, resmi. Oradan hesabıma girerek canlı yayınımı Hak TV'den izleyebilirsiniz. Ama bir kişi kaldı şu an, çok üzüldüm. Birilerini göndereceğim canlı yayını. Bir saniye. Hop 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 hop. Bir saniye. Kamerayı çevireceğim, öyle yapacağım. Bir saniye, bir saniye. Şöyle göstererek yapabilirim bence. Videoyu dik çekmek zorundayım bu arada. O yüzden de kusura bakmayın. Yan koyduğumda şey oluyor. Kötü gözüküyor. Yan koyduğumda kendim gözükmüyor. Kafa yok yani. Öyle oluyor. Birilerine gönderiyorum şu an canlı yayını. Bu arada şimdi herkes girip canlı yayına gönderme diyecek. Ama göndereceğim. Canlı yayına birileri girmesi lazım ya. Ne yapayım ama? Şu hesabı göndermeyeceğim buraya. Ha anneme de geldi mesaj.
Mesaj anneme geldi. Ya metodumu şey yapsaydım hem YouTube hem de canlı yayın güzel olurdu bence. Nereye koydum ya? Aa! 3 kişi. Baba hoş geldin. Nil hoş geldin. Gamze tekrar hoş geldin. YouTube için video çekiyorum. Biraz değişiklik olsun dedim. Hoppa açtım. Aa, düşüyor hepsi. Ama bulacağım ben o metodu. Nereye koydum? Hiçbir şekilde yok. Heh, tamam kapat. 3 kişi var. Öylesine bir anda canlı yayın şey yapmak istedim. Bir aydır, hatta ben hiç canlı yayın çekmiyordum. Şu an ilk defa çekmiş gibiyim. Evet. Keşke videoyu şöyle çevirseydim de buradan gözükseydim en azından daha güzel olurdu bence. 2 kişi var. Sakın çıkmayın. Şu metodu bulursam şey olacak. Güzel olur. Güzel oldu. Bir şey söyleyeceğim Mehmet. Telefon bonkladı. Bana gönder. Ah şu metodu bir bulursam. Yapacağım ama bulamıyorum yani, yok. Sanki buhar oldu gitti. Daha bir hafta önce buradaydı. Bir hafta önce ben de yoktum ama uçtu gitti herhalde yanına. Camı açık bırakmadım gerçi ama. Dur. Dur. Aa. Aa dur. Aa. Ay gidiyor bak. Telefon gidiyor, bonkluyor. Telefon bozulacak, dur. Allah Allah. Telefon kayıyor.
Sabitleyeceğim dur. Eşhedü en la ilahe illallah. Ay telefon durmuyor, sinirlerim bu. Mehmet! Ne diyeyim yani? Telefon bozuluyor. Abi bir saniye istek var. Ne haber? Mehmet gönderme bana. Ha gerçi gruba şey yapıyor değil mi? Aa, dur. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi geliyorlar bana. Kaldırınca daha iyiymiş. Ne haber? Çok iyiyim. Şurada gördüğünüz telefon. İşte video çekiyorum öylesine. Dolandırabilirsiniz. Evet. İki kişi. Telefon. Gidiyor. Anlamadım. Ben atıyorum. Anlamadım. Neyi atıyorum? Neyi atıyorum anlamadım şu an. Şunu anlamadım. Beni atıyorum. Anlamadım gerçekten. Gerçekten. Videoda yok oldum bir anda. Sizlere gelmiyorum ve şöyle sizi sabitlemek için tahta kullanıyorum. Soru yok. Ay kim? Kim? Mehmet mi? Bir şey söyleyin. Ha Mehmet doğru ya. Mehmet tamam, o kadar kişiye gerek yok. İki. Ay, eşhedü en la ilahe illallah. Aa. Üf. Ay. Atla. Gerçekten ya, atla şunu. Aa yeter. Aa.
Yeter. Atma. Şunu atma artık. Tekrar sorular. Bir şey söyleyeceğim. Sen de gir. Şu şeye bak. Tamam mı? Tekrardan iyi diyorum. Bir tane soru çıkartalım ve soru cevap olsun burası. Öyle istiyorum. Ara diyorum. Bir şey söyleyeceğim. Geliyorlar bana. Yeter. Aa. Ay camı kapatacağım. Duramıyorum ben ya. Mehmet yeter gerçekten. Çok da sıcak zaten. Mehmet sen mi atıyorsun? Sen atıyorsan çok. Sinirlerim bozuldu. Aa Mehmet yeter. Sinirlerim bozuldu. Telefon. Tamam. Bence artık bitirebilirim. Kafam şişti bu arada. Bak burada ne yazıyor. Bence artık annem telefonu istiyor. Tamam. Yaklaşık 5 hakkım var. 5'ten sonra atamazsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Gitar metodum olsaydı, yani metodumu bulabilseydim gitar çalacaktım. Canlı içinde şey yapabilirsiniz. Aa 2 kişi var, çok sevindim. 3 kişi var. Bitirmeyeceğim. 5. Geliyorum. 2 dakika sonra kapatacağım. Video canlı yayınlar çoğaldı.
Katılmak isteyen, pardon, soruları olanlar lütfen yazsın. Sorusu. Biriniz soru yazın. Oturmayacağım, vazgeçtim. Arkadaşlar YouTube için söylüyorum bu arada. Ben sizin arkanıza oturdum. Mehmet Atma. Hoş geldin Senen. YouTube için video çekiyorum. 41 olduk. Çok teşekkürler. Bu arada 41 için de kutlama gelecek. YouTube kanalımda paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama canlı yayın yapmayacağım. Artık ben canlı yayını kapatıyorum. En son arkadaşlara görüşürüz yapıyorum. Artık kafam şişti. Zınk zınk zınk. Evet. Ne diyeyim yani, görüşürüz. Bay bay. Bitirdim canlı yayını. Arkadaşlar ben bu canlı yayını bitirdim. Up TV'de paylaşıyorum. Ve hazır. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bugün de ben böyle olmasına karar verdim. Telefonum da yandı zaten, artık ateş gibi oldu. Canlı yayını kapattım ve sizlere şimdi rahatça elveda diyorum. Artık mesaj da gelemez telefonuma. Herkesin mesajını şey yapacağım ve biraz da dinlenip içeceğimi bitireceğim. Yani sütümü bitireceğim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Tatilde, evde, her yerde kalabilirsiniz. Zaten aşının bitmesine 2 ay kaldı ve ben hala kendime maske alamadım. 2 ay kaldı ya aşının bulunmasına ve kendime güzel bir tane maske alacağım. Bakalım alabileceğim mi? Bugün de internette dolaşacağım. Onun için şey olabilir. Bakalım yani onun da videosunu çekerim belki. Arkadaşlar kısa bir konuşma daha yapıp videomu bitirmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Başta bunu söylemek istiyorum. Artık 41 abone olmuşuz. Hava da çok sıcak bu arada.
41 abone olmuşuz. Gerçekten de hiç aklımda yoktu 41 olmak. Canlı yayında rahatça bir konuşma yapamadım. Herkes ardından bom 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 mesajlar geliyor. Telefon zaten titriyor titriyor. Telefon yandı. Rahatça bir konuşma yapamadım. Ve şimdi artık rahatça bir konuşma yapabilirim. Telefonu bazanın altına koyuyorum. Yani karyolanın altına koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. 41 abone olmuşuz. Ne desem yetmez. Sizleri çok seviyorum. 41 aklıma gelmemişti ama 100 olacağımız aklıma geldi gerçekten ama inşallah 100 oluruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şöyle alıyorum. Hoşçakalın. Evde kalın.